Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Türkiye'nin ünlü oyuncusu güzeller güzeli Ebru Şahin'den yepyeni görüntüler geldi. Güzel oyuncumuzun rengarenk görüntülerini sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Umarım videomu sona kadar izleyeceksiniz ve beğeneceksiniz. İyi seyirler.